Acil İzmir platformu bizim için e, olası İzmir depreminde e, hangi e, e, aynı zamanda e, gördüğünüz gibi trafiğin e, tıkanmasını, trafikle ilgili herhangi bir e, alınacak önlemi e, depremde, yani afet e, anında göçük altında kalan en hızlı şekilde cevap verebilir hale gelmenin.
Acil İzmir, buyurun. Evet, duyabiliyorum sesinizi. Acil durumunuz nedir? Buyurun. Dört kişi enkaz altındasınız. Konumunuzu Buca Üçkuyular, Kıbrıs Caddesi olarak görüyorum. Doğru mudur? Kaç kişi varsınız enkaz altında? Hı. İki kişi sesini alamıyorsunuz içeriden. Tamam. Evin hangi bölümünde mahsur kaldınız? Acil İzmir. Evin, evin hangi bölümündesiniz? Koridor ve mutfak. Toplamda dört kişi mahsur kaldınız ama iki kişiye ulaşamıyorsun sen.
Bu konum uygulaması e, İzmir genelinde yaşayan tüm telefon kullanıcılarına e, S M S atıyoruz. yirmi sekiz saat boyunca bu S M S kişilere ulaşmaya çalışıyor. yirmi sekiz saat boyunca sistem havada asılı kalabiliyor ve e, mutlaka ulaşıyor kişiye. Ulaştığı anda da bir link düşüyor kullanıcılara. Bu, e, bu e, linki kullanıcılar tıklayarak bize konumlarını gönderebiliyorlar. Enkaz altında olduğunuzu düşünelim. Enkaz altındayken bu linki tıklayarak direkt konumunuzu bize atabilirsiniz. S M S atıyoruz. Gelen linke sadece tıklamanız yeterli. Direkt konumunuz bize düşüyor. O konuma göre de biz aksiyon alıyoruz. Nasıl aksiyon alıyoruz? Bizim bir yönetim panelimiz var. Yönetim paneline sizin durumunuz anında düşüyor. Düştükten sonra da itfaiye ekipleri gerekli olan e, görevlilerle beraber olay yerine gelip Acil İzmir uygulamasıyla da noktasal tayin ederek kişinin yerini buluyor. Buradaki artı değer e, bizim için önemli olan e, kişinin aslında biz enkaz altında olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani aslında enkaz altında kaç kişinin olduğunu bu sistemle öğreniyoruz. Tüm İzmir'in genelindeki kişilerin e, S M S'e eğer telefonları yanındaysa ulaştıklarında, tıkladıklarında e, deprem anında yıkılan binanın altında kaç kişinin kaldığını aslında biliyoruz. İzmir genelindeki tüm kullanıcıların e, şu an ulaşabilecek durumdayız. Kişiler bize ulaşabilirler. yüz elli üçü arayabilirler. Enkaz altındayım.
Yaralıyım ya da yardıma ihtiyacım var deyip oradaki tuşlamaları yaparak da direkt bize ulaşabilirler.